Abi bu ışık niye? Allah Allah. Abi şu kadar ampul zaten bir odayı aydınlatmaz. Ben niye bu ampulü gittim taktım? Gitti patladı ampul ya. Şurayı biraz dikleştireyim de. Yani sanki televizyon karşısında yatıyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Değerli seyircilerimin karşısına çıkmışım böyle.
Saygısızlık olmasın, ceketimi çıkartabilir miyim?
Neyse, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Tekrardan vlogla karşınızdayız. Neler yapacağımızı falan bahsedeceğiz. Ondan sonra da hızlıca güne geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir tane kesit çektim. Lakin iki taraflı ışık vardı. İki taraflı ışık vardı fakat ampul patladı. O yüzden ben de flaşın ışığını da açmıştım. Flaşın ışığını. Sonrasında gittim telefonun flaşını açtım. Bir de normal lambamı açtım. Fakat flash çok fazla gözümü aldı. Yani bayağı kör oldum. Etrafı görememeye başladım. Ondan sonrasında video baktım 3 dakika konuşmuşum. İkinci dakikadan sonra bayağı böyle <laughs> mal gibi çıkmışım. O yüzden ben de gittim tekrardan çekmeye karar verdim. Şimdi arkadaşlar öncemize çayımızı içelim. Yani her videoda ben çayımı içmezsem olmaz. Arkadaşlar şimdi klasiğimiz olan günümüzü planlamaya geçelim. Sonrasında yarın, yani sizin için videonun devamı, benim için yarın. Anlatabiliyor muyum? Yok. Ondan sonrasında günümüzü inşa etmeye başlarız. Şimdi arkadaşlar zaten sağ ya da sol tarafı koyarım. Yani benim konuşmama gerek yok. Yani görüyorsunuz ortada açık. Şimdi tyt matematik, tyt işte sosyal, geometri. Yani burada anlaşılmayan bir şey yoktur herhalde. Ondan sonra trigonometriden 3 video izleyeceğim. Bunu da Eyüp Bey'den izleyeceğim. Sonrasında trigonometri fasikülünden yani apodemiden de o sayfalar arasını çözecekmişim. Zaten ayt edebiyattan da Rüştü Hoca'dan ilerliyorum. Tanzimat Edebiyatından 4 video izleyeceğim. Eksi arasında da 3 tane de test çözeceğim. Tyt tarihten ise 3 tane video izleyeceğim. Burada konularım bitecek. Sonrasında ise işte tekrarlarım olacak. Hani zaten not olarak çalışmadığım için, bak çalışmadım, altını çiziyorum. Çalışmadığım için ne yapacağım? Tekrar yapacağım bol bol. Tyt tarihte ayt tarih aynı konular olduğu için, sadece ayt tarihte işte yorum değil de bilgi olduğu için o yüzden tyt tarihte tekrarı yapmış olacağım. Her şekilde win-win yani. Yapacaklarım bunlar. Umarım yarın verimli bir gün geçer. Hem benim hem de sizin için. İşte siz videoyu ne zaman izliyorsanız ondan sonraki gün, o gün, ondan sonraki günler falan filan filan filan. Verimli geçer. Abi ben ne kadar enerjim ya. Abi bu giriş niye bu kadar uzun oluyor? Ben niye bu kadar çok konuşmak istiyorum ya? Ben niye bu kadar çok konuşmak istiyorum? Anlamıyorum. Neyse arkadaşlar sizden ricam, eğer videolarımı beğeniyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz beni çok çok motive etmiş ve desteklemiş olursunuz. Beğenmiyorsanız da beğenmeyin abi, dislike basın ya. Videomu ben ve videoya devam et. Daha yeni başlıyoruz. Görüşürüz. Ya bu ne ya? Bu ne? Bu... Görüşürüz.
Ama bu teşkilat Türkiye'nin Asker eğlencesinden sonra her şey ve asker.
Evet, sporumuz bitti. Şimdi biraz gezeceğiz. Bir 5-10 kilometre bisiklet sürelim. Sonrasında eve dönerim. Tekrar ders yapacağız. Arkadaşlar dışarıdan geldik, spor yaptık. Ondan sonra acilen evde işim çıktı. Dışarıda biraz gezecektim. Video kaydı falan alacaktım ama alamadım. Size şunları göstereceğim. Yani dün işlerden aldığım kitaplar vardı. Onları göstereyim biraz. Ondan sonrasında tekrar dersimize geçelim. Dışarıda hava kötüydü. Yani biraz kötü görünüyordu. O yüzden kayıt alamadım. Hava kasvetliydi. Şimdi arkadaşlar aldığım iki tane deneme var öncelikle. Hatta bayağı deneme aldım. Yani işlere gittim. Bayağı bir deneme aldım. Şimdi sosyal bilgiler denemesi aldım. Aynen bilgiler. Sosyal bilgiler. İlkokul 1'deyiz ya. Sosyal bilimler denemesi aldım. Bir de fen bilimleri denemesi aldım. Bilgi Sarmal'ın Yıldızlar Yarışıyor serisi bunlar. Gayet güzel. Hatta ilk denememi çözdüm ben bugün sosyalde. Kaç net gelmişti? 15,5 net falan gelmişti. Zaten en son videonun sonunda neler yaptığımdan bahsedeceğim. O konudan yana sıkıntınız olmasın. Başta gösterdiğim programı ne kadarını tamamlamışım, yapmış mıyım hepsini. Ben de meraklar içerisindeyim. Daha program bitmedi çünkü. Saat 4, daha günün yarısındayım. Yarın da fen bilimlerinden çözerim. Sonrasında ben şimdi problemler soru bankasını çözüyordum. Lakin sıkıldım. Biraz problem denemesi çözüm diyorum. Ondan sonra <laughs> problem denemesinden sıkılınca da giderim tekrardan deneme çözerim. Soru bankası çözerim problemi. O yüzden düzenli şekilde her gün bir tane olacak şekilde problem çözmeyi, denemesi çözmeyi planlıyorum. Bu da zaten deneme deposunun, herkes biliyordur bu yayını. Acil'in yayınlarında. Sonrasında ise edebiyattan yeni çıkan bir yayın var. Edebiyat Sokağı. Gerçekten kaliteli yayın. Yani yeni çıkmasına rağmen gerçekten alınabilir derecede güzel bir yayın. O yüzden edebiyat denemesini aldım. Yaklaşık bir ay sonra, yani Aralık sonu gibi benim edebiyatım bitecek. Ne güzel kokuyor. Benim edebiyatım bitecek. Bittiği zaman da edebiyat denemelerine başlayacağım. Bunu direkt edebiyat olarak satılması, direkt yayının edebiyat olması kalitesini aslında buradan gösteriyor. Aynı şekilde Edebiyat Soru Bankası'nı da aldım. Ben şimdi bilgi sarmanı çözüyorum. Peşine bunu çözeceğim. Tekrar niyette ondan sonrasında da en sonunda tarama amaçlı Yayın Denizi Pro'yu çözeceğim. Yani yazar eserler çok karmaşık. Ezberleyecek, yani soruyu gördüğüm anda tak tak yapacak düzeye gelmeyi planlıyorum. Umarım geleceğim. Şimdi yemek yiyeceğim. Yemek yedikten sonra tekrar derse geçeceğiz. Derste görüşürüz.
Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan geldik. Ya baya bir şey yaptık. Neler yaptık? tyt matematik denemesini çözmedim. Saat 9.30 oldu <laughs> ve şu an tyt matematik denemesi çözeceğim. Ve daha geç hani kurguya falan kalmasın. Çünkü matematik çözdükten sonra kendimi biliyorum. Baya gideceğim yani. Yorumlarda zaten onu belirtirim yapıp yapmadığımı. Onun haricinde geometriden 3 test çözdük. Trigonometriden 3 video izledik. Hangi videoları izledik hocam? Önce onlardan biraz bahsedelim. Bakalım. Kos, sin teoremleri, periyot, ondan sonrasında ise ters trigonometrik fonksiyonları izledik. Bu üç videoyu izledik. Yani Trigo 2 kısmı bitmiş oldu. Hani Eyüp Bey'in kitabına göre. Ondan sonrasında ise Trigo 3 kısmı kalıyor. Yani Trigo 2 kısmı diyelim biz ona. 12'nin Trigo 2 kısmı. Az bir şey kaldı. Bu hafta hepsini bitirmeyi planlıyorum. Yani bu hafta dediğim benim haftam çarşambadan çarşamba, yani programı öyle yaptığımız için öyle kararlaştırıyoruz. O yüzden diğer çarşambaya kadar bütün hepsini, konu anlatımlarını, test kitaplarını falan bitirmeyi planlıyorum. Zaten çözdüğüm bu var. Bunu çözüyorum. Bunun haricinde başka bir şey çözmeyeceğim. Yani sonrasında tekrar niyetine orijinali çözerim. Soru bankası. Onun haricinde bakalım. ayt Edebiyat'tan Tanzimat Edebiyatı'nı bitirdim. 4 video izledim. 3 test çözmedim ama. Sadece konu anlatımını izledim. Buradan da notlarım falan oldu. Notlar aldım. tyt tarihten 19, 20, 21. videoları izledim. 21. video bayağı uzundu. 1,5 saatlik videoydu. O yüzden yani bayağı geriletti beni. Ve şöyle bir şey oldu. Tekrarları daha yapmadım. Şeyleri yapacağım, tekrarları. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Normal çok güzel güne başlamıştım. Her şeyi yapmıştım. Bu arada saat 6'da kalkamadım. 7.30'da kalktım. Bunun nedeni ise normalde ben yazın hep erken kalkardım. Bazen geç kalksam da güneşin doğduğunu gördüğüm anda uykum çok fazla gelmiyordu açıkçası. Ama şu anda hava biraz hani erken kararıyor ve geç açtığı için güneş çok fazla uykum oluyor. Bunu düzeltmek için bayağı bir çaba sarf etmem gerekiyor. Normalde hani ben neydi? Ekim bitene kadar mıydı? Evet, Ekim bitene kadar uyku düzenimi, uykumu düzene sokacaktım. Lakin hasta olduktan sonra gece uyuyamamaya falan başladım. Bir iki gün böyle uyumadım. Yani böyle ondan sonrasında uyku düzenim bozuldu. Yine de saat 6'ya sabah, yani sabah saat 6'ya sabitlediğimi düşünüyorum. Onun haricinde sesim biraz tıkanık geliyor olabilir. <laughs> Burnum tıkandı. Konuşamıyorum. Bugün spora gittim. Yani çok fazla yük kaldırmadım ama yine de biraz yoruldum. Uzun zamandır spor yapmadığım için yoruldum. Bunun etkisi biraz fazla var. Onun haricinde videonun sonu böyle oldu. Çok fazla, çok uzun video çekemedim. Kusura bakmayın. Sonraki videolarla da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.